Evet, kekimiz için ilk öncelikle on kişilik olarak hazırlıyorum. O yüzden on kişilik kek için üç tane yumurtayı içine kırıp koyuyorum. Yumurtaları ayrıca kırıp da koyabilirsiniz. Direkt içine de koyabilirsiniz. Ve bir su dolu bardak toz şeker kullanacağım. Benim bardağım birazcık büyük, üç yüz milim. O yüzden bir parmak boşluk bıraktım. Bir su dolu bardağı şekeri de içine koyuyorum. Benim bardağım büyük, üç yüz milim kadar. O yüzden bir parmak boşluk bırakarak koydum. iki yüz otuz iki yüz elli gram kadar şeker kullanabilirsiniz. Eğer ufak su bardaklarınız varsa iki yüz milimlik, onu o zaman tepelemek olarak koyabilirsiniz. Şimdi şekerle yumurtayı yaklaşık en az beş dakika kadar karıştırıyoruz. beş dakikadan daha fazla da karıştırabilirsiniz ama az karıştırmayın. Bu aşama çok önemli. Yumurtanın da oda sıcaklığında olması gerekiyor. Buna da önem gösterin. Şimdi bu ikisini beş dakika boyunca en az çırpıyoruz. Ondan sonra diğer malzemeleri de koyacağız. El mikserinden de çırpabilirsiniz. Ya da benim gibi masaüstü mikserle de, hangisi elinizin altındaysa ve kolaysa onu kullanabilirsiniz. İki yöntemde de kek çok güzel kabarıyor. Önemli olan olabildiğince sürenin uzun olması. Şimdi birazcık durduruyorum. Neden durduruyorum? KitchenAid'in altında bu mikser tam dibine değmiyor ve şu anda gördüğünüz üzere benim alt haznemde de malzemelerim var. O yüzden karıştırdıktan sonra bir dakika sonra bir durdurdum ki alttakileri de bir havalandırmaya çalışıyorum ki eşit derecede karışsın her şey. Tamam, şimdi bundan sonra artık rahatlıkla karıştırabilirim beş dakika boyunca. Ara ara durdurup mikserinizi yine alttakileri alıp karıştırabilirsiniz. El mikseriniz varsa bunu yapmanıza gerek yok. Bu arada zamandan kazanmak için elekten de unlu malzemeleri geçiriyoruz. Şimdi iki su bardağı un koyacağız. Bardağımızın ölçüsü iki yüz milim normal su bardakları. Eğer bu şekilde büyük bardak kullanıyorsanız da bir parmak kadar az kullanabilirsiniz. Ben tarttan yardım alıyorum. Bunu eledik. Şimdi sıra kabartma tozu ve şekerli vanilinde. Burada bir paket kullanabilirsiniz. Yaklaşık on grama kadar geliyor. beş gram da yani yine bir paket şekerli vanilin kullanabilirsiniz. Evet, şekerli vanilinle kabartma tozunu da eliyorum. Şimdi bunlar bir köşede durabilir. Şimdi iki yüz milim sütünü de koyuyorum. Yaklaşık sekiz dokuz dakikadan beri çırpıyorum. Şimdi seviyesini bayağı aza indirdim. Şimdi içine sütü koyuyorum. iki yüz gram kadar sütü. yüz altmış gram kadar sıvı yağ koyacağım.
Evet, şimdi ikisi karışıyor yine. Bir hızlı karıştıralım. Yine seviyeyi düşürüyorum. Unlu karışımı iki seferde koyacağım. O yüzden bir karıştırıp tekrar koyacağım. Yine durdurdum ve kalan unlu karışımını da döküyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi daha iyi karıştırmak için şu kenarlarında yine unlu kısımlar kaldı. Mikser onlara yetişemiyor. Spatula yardımı ile kenarları sıyırıyorum ve alttan da yine üste doğru kaldırıyorum ve tekrar bir karıştırıyorum. Evet, kek karışımımız hazır oldu. Şimdi renklendirmeye geçeceğim. Bu arada bu kek inanılmaz güzel oluyor. Yani yapmadıysanız kesinlikle yapın. İsterseniz gıda boyalı da gıda boyasız harika bir tadı var. İlk öncelikle tabanları yağlayacağım. O yüzden şöyle bir tereyağı koyuyorum. Her tarafa gelecek şekilde. Bütün katları yağlayın. Wilton'ın tekli böyle kek kalıpları sizin de eğer varsa hani bu şekilde olmayabilir ama kaç renk yapmak istiyorsanız o kadar aynı ölçüde yuvarlak ya da kare kek kalıplarınızın olması gerekiyor. Evet, bu şekilde hazır. Ben şimdi tek tek dört tane farklı kalıbı da yağlayacağım. Evet, şimdi nasıl kaplayacağım onu göstereyim size. Hepsini yağladım. Yağladıktan sonra solak olduğum için rahat göstermek istiyorum. Şöyle kestim. Bakın şu kalıp kadar kestim. Kestikten sonra kenarlarını da kaplayacak şekilde, çünkü yağlamıştım. Her yeri kenarlarını bile tereyağladım yapışsın diye. Siz yani margarini kullanabilirsiniz. Nasıl olsa yenmeyecek o kısımlar. Ben devamlı tereyağı kullandığım için tereyağı alıyorum. Siz margarinle de kaplayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bu şekilde yaptık. Şimdi diğer tabanları da aynı şekilde kaplayacağım. Hatta bir tanesini önceden kapladım böyle. Diğer ikisini de kaplayıp ondan sonra renklendirmeye geçeceğiz. Evet, şimdi dört eşit parçaya bölerek hepsini eşit derecede koyacağım. Hatta bu aşamada spatuladan da yardım alabilirsiniz. En azından ne kadar koyduğunuzu daha iyi anlarsınız. Bu şekilde kaç kat yapacaksanız onlara bölüştürün. Evet, en keyifli kısma geldik. Şimdi dört renk yapacağız. Mavi, mor, pembe, sarı. Wilton'un boyasını kullanıyorum. Ama siz herhangi bir gıda, jel boyası kullanabilirsiniz. Bu önemli değil. Sadece boyalarda çikolata boyası önemlidir. Yani en önemli kısım o. Yani yağ bazlı olması lazım. Onun dışında keklerde jel boya kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Hani siz başka yöntem de uygulayabilirsiniz tabii.
Bu arada İpek'in dört yaş pastası olacak. Ona buradan çok sevgiler. Büyüyünce pastasını izler. Sarı rengi bu şekilde hazırladık. Şimdi buradan kenardan sıyırıyorum ki bu oldu. Bunu tepsime koyabilirim artık sarı rengi. Sıra geldi pembeye. Yine bir kaşık aldım ve içine koyuyorum. Yine Wilton'un boyasını kullanıyorum. Pink diye geçiyor. Bu arada bu boyalar eskiden Türkiye'de vardı Wilton'ın ama artık getirmiyorlar. Ben de e, yurt dışında kardeşim ve dayım yaşadığı için onlardan gelirken istiyorum ve çok Wilton'dan memnunum açıkçası. Ufak bir kap olmasına rağmen göstereyim size, çok ufak ama çok dayanıklı. Yani çok yoğun bir rengi var ve e, bayağı uzun süre gidiyor. O yüzden ben ondan çok memnunum. Ama Türk boyaları da çok güzel. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ben de bittiği vakit Türk boyalarını alıp onlardan kullanıyorum. Ama ilk tercihim Wilton oluyor. Sıra gelelim diğer renklere. Bu şekilde ikisini pişirdikten sonra e, diğerlerini fırına koyacağım. Alt üst ayarda pişirdiğim için alt üst ayarda yüz yetmiş derecede pişiriyorum. Evet, sıra geldik mora. Şimdi moru karıştıracağız. Yine aldım gıda boyasını. Yine Wilton boya. Evet, morun rengi de bu şekilde oldu. Bayağı canlı bir mor oldu. Ama iyice karıştırmam gerekiyor gördüğünüz üzere. Evet, mor da bu şekilde hazırladık. Sıra geldi maviye. Maviyi de hazırlayalım. Evet, maviyi de renklendirdik. Artık bu da hazır. Bunu bir kenarından sıyırıyorum. Evet, bu şekilde hazır. Evet, keklerim pişti. Gördüğünüz üzere renkleri değişti piştiği için. Ama tabii kestiğiniz vakit içindeki renk aynı o renk oluyor. Bu sarıydı zaten. Bu maviydi. Bu pembe. Pembeyi de göstereyim. Yani hepsinin rengi tabii piştiği için koyulaşıyor. Ama sonra kestiğinizde, keseceğim zaman size göstereceğim. İçinin rengi çok canlı bir kek rengi oluyor. Şimdi soğuması için kekleri bu şekilde bekletiyorum. Evet, keklerimiz bu şekilde. Bu mor, bu mavi, bu pembe, bu sarıydı. Bunlar piştiği için bu şekilde. Aslında bakın rengini şöyle kaldırdığım zaman içinden gördüğünüz gibi mosmor renk çıkıyor. Bunu isterseniz alabilirsiniz ya da almayabilirsiniz. Kesildiği zaman zaten mor gözükecektir. Hatta üstünü sizin için azıcık alacağım. Şimdi bakalım. Tabanlarından yağlı kağıt serdiğim için kolaylıkla çıkıyor.
Bakın arkaları gayet aslında daha renklerini belli ediyor. Kenarları da hafif yanık olabilir. Ona dikkat edin. Çünkü yandığı için, yani yanık kısımları her zaman daha koyu renklidir. Bunları hafif kestiğiniz vakit gerçek rengi ortaya çıkar. Kenarları dediğim gibi istiyorsanız kesebilirsiniz. Ya da bir kalıpla, daha ufak bir çelik kalıpla hemen ortasını kesip alabilirsiniz. O da başka bir yöntem. Eğer kenarları naked cake yapıyorsanız ve canlı bir renk gözükmesini istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben o şekilde yapmayacağım. E, ganajla kenarlarını kaplayacağım için kesmeme gerek yok. Bakın rengine pembe, arka rengi gayet belli oluyor ve harika dört renk hazırlamış olduk. Keklerim zaten ince, bayağı ince oldular. Yani bir santim kalınlığındalar. O yüzden çok da fazla kesmek istemiyorum. Ama üstünden şöyle hafif hafif isterseniz tıraşlayabilirsiniz ya da kekinizi daha fazla ölçüde pişirip dört renk değil de üç renk yapabilirsiniz. Ya da bir buçuk ölçü yapıp dört renk yapabilirsiniz. O zaman daha yüksek olur. O zaman kekleriniz daha kalın olur. Üstlerini tıraşlamanız daha kolaylıkla olur. Bu arada her bir kekim yirmi üç dakikada pişti benim fırınımda. Her fırına göre ayrı. Kekinize çubuk batırarak fark edebilirsiniz. Bakın arkası da bu renk aslında. Şu kısımlar dediğim gibi karışmadığı için, yani iyi karıştırmadığım için tabanında kalmış. Bunları da şöyle bu şekilde tıraşladığınız vakit az zayiat verirsiniz. Hem de düzgün bir şekilde halledersiniz. Baktığınız vakit dediğim gibi şu beyazları iyi karıştırmamışım tabanlarını, şu kenarlarını mor renkli. Onun dışında gördüğünüz üzere gayet rengi harika olmuş. Kestiğiniz zaman bu renk olacaktır. Bunları da ben temizleyip artık kekleri üst üste koyabilirim. Evet, öncelikle